Merhaba çocuklar, nasılsınız, iyi misiniz? Biliyorsunuz Anneler Günü için güzel bir sanat etkinliği yapacağız sizinle. Çiziyoruz. Ben bir tane elimi çizdim, önceden çizdim ve hazırladım, kestim. Bundan sonra kare şeklinde el işi kağıdı olabilir. Renk şöyle göstereyim size. Mesela bu küçük. Kestik. Ondan sonra bu kağıdımızı ortadan ikiye katlıyoruz. Evet, bunu katladıktan sonra böyle hafifçe şuradan şöyle göstereyim size. Hafifçe şuradan böyle katladım. Sonra onu da buradan katladım. Evet, bu şekilde oluşturduk. Sonra kalpler çizdim ben böyle. Bu boyutlarda, farklı boyutlarda kalpler çizdim. Yapmaya başlayalım. Elimizin sadece şu kısmına uhu sürüyoruz. Bu parmakları kalacak. Evet. Yapıştırdım. Evet. Sonra şunu da şöyle katlayalım. Hı. Evet, yapıştırdım. Burasına da pirit sürüyorum ki yapışsın diye. Evet. Böyle. Evet, onları yapıştırdıktan sonra kalplerimize geliyoruz. Şöyle. Evet, kalplerimizi yapıştırdık. Şimdi ellerini katlıyorum. Sırayla. Buraya da küçük, şuraya da canım annem yazısını yazdım. Evet, bunu yapıp annenize verebilirsiniz. Bütün annelerin, anne adaylarının anneler günü kutluyorum. Çocuklar, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.